Allah rızası için sayın şehir sakinleri, az çok demeyelim, boş geçmeyelim lütfen. Durumum çok kötü. Eşim evde, karnı aç, beni bekliyor. Lütfen 3-5 kuruş neyiniz varsa verin lütfen. Para veremiyorsanız iş verin. Az çok demeyin, boş geçmeyin lütfen. Paranız yoksa bana iş verin, çalışıp para kazanayım. Yoksa kafama sıkıp intihar edeceğim. Çok sıkıldım bu hayattan. Lütfen yardımcı olun bana.
Allah Allah, bu kim ya burada böyle bağırınıyor? He, Kerem'miş. Kerem, neden burada bu kadar çok bağırıp insanları rahatsız ediyorsun? Hakkın var mı buna?
Zengin abi, görmüyor musun? Dileniyorum burada. Yalvarırım bana 3-5 kuruş bir şey at abi. Eve ekmek götüremiyorum, yalvarırım para ver.
Arkadaşlar sizden bir ricam var. Şu anda Emrecraft kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. 100.000 aboneye çok yaklaştık. Lütfen abone olarak desteklerinizi gösterin.
Ulan ben sana beni rahatsız etme diyorum, sen benden gelmiş para istiyorsun. Yok ulan para yok, kalk çalış.
Yahu zengin abicim, iş var mı sanıyorsun? Senin fabrikalarından birinde bana iş versen ne olur? Ben orada mis gibi çalışırım abi, paramı da kazanırım hem.
Yok koçum yok, maalesef dilencilere ben iş falan vermiyorum. O yüzden de git kendine başka bir iş bul. Burada dilenmeyi de bırak artık. İnsanlar evinde rahatsız oluyor. Buradan çoluk çocuk geçerken senden korkuyor.
Bak zengin abi, ezme beni, kaybol buradan. Para veriyorsan ver, iş veriyorsan ver, vermiyorsan defol git, dükkanın önünü kapatma. Tokat manyağı yaparım şimdi seni kalkarsam.
Tamam be tamam, ne kızıyorsun? Gidiyoruz, ne halin varsa gör.
Lütfen bana yardım edin. Hayatımı değiştirecek biri, bana yardım edecek biri yok mu? Çok iyi çalışırım. Bana iş verecek biri yok mu burada? Ulan koca şehirde birinin bile acıma duygusu yok mu? Şu halimi gören yok mu be?
Kerem evladım, sen neden dileniyorsun bakayım burada?
Başka ne yapacağım İmam amca, sen söyle. Ne yapabilirim? Ne işim var ne gücüm var. Param yok. Karım evde ekmek bekliyor. Ne yapayım?
Vah yavrum vah, senin durumun çok vahim. Çok üzüldüm vallahi Keremcim ama param yok.
Olsun İmam amcacım olsun, canın sağ olsun. Parası olanlar vermiyor. Parası olmayandan para istemem zaten. Sen camine git, namazını kıldır. Bana da bir hayır duası et, yalvarırım.
Tamam evladım, şimdi ben de camiye gidiyordum namaz kıldırmaya. Öğle vakti geldi biliyorsun. Ben sana bol bol dua edeceğim, sana söz veriyorum.
Sağ ol İmam amcacım, sağ ol. Bu vereceğim paradan daha değerli bir şey. Allah senden razı olsun.
Dur ulan dur, kaçma. Ateş ettirmek zorunda kalırsın. Dur dedim sana, hırsız bozuntusu, kaçma. Ya adam güpegündüz şehirde soygun yaptı. Bir tomar çantayı aldı kaçıyor.
Kolaysa gelin de yakalayın.
<laughs> Ne oluyor lan orada? Biri hırsızlık yapıyor. Dur ulan dur, kaçma, çabuk buraya gel. Ben dilenciyim, para çalmıyorum, sen mi çaldın?
Eyvah, adamı elimizden kaçırdık. Komiser bizi dövecek. Harbiden bizi işten kovmazsa iyidir. Adamı elimizden nasıl kaçırdık öyle? İnşallah bu dilenci yakalar onu.
Hiç boşuna kovalama beni dilenci bozuntusu. Beni asla yakalayamayacaksın. <laughs>
Görürsün bakalım, yakalayabiliyor mu yakalayamıyor mu? Hayvan herif seni. Hırsızlık yapmak da ne demek lan?
Sen dileniyorsan o senin sorunun kardeşim. Dilenme sen de çal, zengin ol. Kaçıyorum ben, bay bay.
Şimdi yakaladım lan seni Gel buraya hayvan herif. <laughs> Ne oldu koçum, benden kaçıyordun? Hani kaçabilirdin? Hani çok zengindin?
Dilenci abi dur, bana vurma sakın. Yalvarırım beni polise verme. Tamam, parayı al, sahiplerine geri götür. Karakola geri götür parayı ama lütfen beni polislere verme.
Niye seni polislere vermeyecekmişim lan, niye? Sen nesin? He? İyilik meleği falan mısın? Hırsızlık yapmışsın. Polisler şimdi gelecek, seni tutuklayacak oğlum.
Dilenci abi, ailem çok zor durumda. Kızımın ameliyatı için çalmıştım ben o parayı. Başka şansım yok. Kızım ölecekti yoksa.
Hadi lan oradan yalancı. Bana gurur yaptırmaya çalışma. Tamam, seni polise vermiyorum. Kaybol git bu şehirden, hadi kaybol git. Gözüme bir daha görünürsen var ya seni tokat manyağı yaparım. Ben şimdi bu parayı sahibine teslim edeceğim.
Dilenci abi, beni polise vermediğin için çok sağ ol abi. Hemen şimdi şuradan ben kayboluyorum. Bir daha da bu şehre söz veriyorum ki gelmiyorum.
Neyse bari şu salağı polise vermeyeyim, kaçsın gitsin buradan. Allah'tan parayı kurtardık, sahibine teslim edelim hemen. Ulan insanlar ne kadar kolay hırsızlık yapıyor, bu nasıl iş ya? Ben sabahtan akşama kadar dileniyorum 3 kuruş için. Harbiden çok vicdansız bu insanlar, hiç mi canı acımıyor bu parayı çalarken? Neyse bari hemen şu parayı götüreyim, komisere teslim edeyim. Onlar da götürsün sahibine versinler. Yardım edeceksin abi, edeceksin. Yardım etmek sevaptır.
Hı, dilenci vay be, parayı kurtarabilmişsin. Bizim elemanlar söyledi, dilenci hırsızı kovalıyor dedi.
Evet komiser bey, evet. Sizin polis arkadaşlarınız bir şey yapamayınca ben de başladım koşmaya. Allah'tan yakaladım. Adamı yakalayamadım ama paraları geri almayı başardım.
Vay be dilenci, çok büyük adammışsın. Bizim adamlarımızın yapamadığını sen yaptın. Ben de o iki adamı hemen işten kovdum.
İyi yapmışsınız komiser bey. Şehrin güvenliğini sağlayamayan adamlardan polis mi olurmuş? Dilenci bile hırsızı yakalıyorken polis nasıl yakalayamaz ben anlamıyorum.
Bakın Dilenci Bey, bildiğime göre, duyduğuma göre siz iş arıyormuşsunuz. Benim buradaki bugün son günüm. Yarından itibaren tayinim başka şehire çıktı. Bu şehir komisersiz kalıyor. Siz bu şehre komiser olmak ister misiniz? Sizde tam bir komiser tipi ve polis tipi var. Siz bu şehrin içinden geçersiniz.
Ne? Komiser bey siz ciddi misiniz? Gerçekten beni komiser mi yapacaksınız? Olurum tabii ki de. Hemen olurum. Bugün bile olurum.
O zaman yeni işiniz hayırlı olsun beyefendi. Sabah 8'de bu odaya gelin. Bu oda artık sizin. Bu şehrin komiseri sizsiniz. Bütün polisler sizin emrinizde.
Çok teşekkür ederim komiser bey. Yani eski komiser, artık yeni komiser benim. Bu şehri var ya, düzene sokacağım, düzene.
Tamamdır Kerem Bey. Şimdi evinize gidip güzelce dinlenebilirsiniz. Giderken şöyle güzel de bir kostüm alın kendinize. Komiser kostümü. Yarın sabah işe gelirken onu giyeceksiniz çünkü.
Tamamdır komiser bey, sabah görüşürüz. Şimdilik bana müsaade. Vay be, şansıma bak. Körün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz. Hem iş sahibi oldum hem de şehrin komiseri. Bu haberi hemen Aslı'ya vermem lazım. Aslı aşkım bak buraya. Sana bomba haberlerim var.
He, Kerem ne oldu aşkım? Dilenirken biri çok fazla para mı verdi yoksa?
Hayır aşkım hayır. Bu asla tahmin edebileceğim bir şey değil.
Aşkım söylesene o zaman, hadi çatlatma insanı.
Artık karşında bu şehrin yeni polisi, yeni komiseri duruyor.
Ne? Nasıl olur böyle bir şey? Sen dilenciydin, nasıl komiser oldun?
Bir tane hırsızı yakaladım aşkım bugün. Bu şehrin komiserinin tayini çıkmış, yarın gidiyor. Bana dedi ki kimseye güvenmiyorum. Gelsen komiser ol dedi. Yeni kıyafetler de verdiler. Yani anlayacağın yarından itibaren bu şehrin komiseri benim. Senin kocan.
İşte bu be, işte bu. Hayatımız kurtuldu. Oley be.
Herkes önümden çekilsin. Bugün şehrin yeni komiseri benim. Şehrin yeni komiseri geliyor. Herkes yolumu açsın. Bundan sonra benim korkumdan bu şehirde kimse suç falan işleyemeyecek. Suç oranını sıfıra kadar düşüreceğim, söz veriyorum kendime. Günaydın çocuklar, günaydın. Yeni komiseriniz geldi.
Öncelikle yeni işiniz hayırlı olsun Kerem Komiser Bey. Ama şu anda bir sıkıntı var, şehre mafyalar saldırdı.
Mafyalar mı? Nerede? Çabuk silahlanın, gidiyoruz.
Şehrin ortasında, meydanında yani. Fakir Bey'i alıkoymuşlar, rehin almışlar.
Çabuk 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 silahlanın. Hemen gidiyoruz. Fakiri kurtarmamız lazım. Ulan mafyalar, duramadınız değil mi? En azından ilk iş günümde duramadınız değil mi? Zorla kendinizi öldürteceğiniz.
Bu mafyalar haftada bir gelir Kerem Komiser, bunları direkt öldürelim.
Ulan mafya bozuntusu. Çabuk fakiri bırakın. Çabuk benim arkadaşımı bırakın. Hepinizi öldürürüm şimdi.
Allah Allah. Bırakmazsak ne yaparsın Kerem komiser? Bak fakir elimizde ve biz onu mekanımıza götüreceğiz. Bırakmıyoruz. Alamazsın.
Kerem komiserim, bence hiç uğraşmayalım. Direkt kafalarına sıkıp öldürelim bu hainleri. Kerem komiser, yalvarırım kurtar beni bunların elinden. Şu yanımdaki iki tane manyağa bak. Yamyam gibiler yemin ederim. Demek yamyam he? Mekana gidelim bak. Ben senin kafanı nasıl patlatıyorum gör o zaman. Aynen öyle. Şimdi laf yapmak kolay. Mekana gidince göstereceğiz sana fakir efendi.
Kerem komiser, derhal önümüzden çekil. Fakir bizimdir. Bize borcunu ödemedi. Sen bu işe karışma.
Ben bu şehrin yeni komiseriysem bu şehirde dönen her işe karışırım oğlum. Adamım, ateşte koçum, ateşte durma. Hepsini kafadan vuruyoruz, ateşte çabuk. Fakir koş hemen buraya kardeşim, kaç kaç kaç.
Oh be, kurtuldum. Kerem komiser, çok teşekkür ederim.
İşte işiniz bitti mafya bozuntuları. Kerem komiserle uğraşmanın sonu ölüm demek.
Aa, hayır olamaz. Aa.
Patron hayır, ölme patron, ölme.
Tamamdır fakir, bunların işi bitti. Hadi biz buradan uzayalım hemen kardeşim, koş koş koş.
Kerem komiser siz gidin, ben leşleri temizleyip geliyorum. Ne oldu lan mafyalar? <laughs> Kralsın Kerem komiser, kralsın gerçekten.
Ben artık bu şehrin yeni komiseriyim. Bu şehirde hiç kimse korkmasın artık, hiç kimse.